İnteraktif Otomobil ve Fırat İpek herkese merhaba der. Bu arkamda gördüğünüz model Kia Sportage. Kia Sportage'ın hafif hibrit diye tabir ettiğimiz modeli, yani HEV teknolojisine sahip bu araç. Bu en büyük artısı da tabii ki yakıt tüketimine etki etmesi. Düşük hızlarda ekseriyetle elektrikli hareket ediyor araç. Bu da yakıt tüketimi açısından, emisyon değerleri açısından önemli. Şimdi bu aracın özelliklerine geçelim. Bu 1.6 litre benzinli 150 beygir gücünde 250 Nm'de tork üretiyor. Şimdi kamerayı kendisine çevirelim, biz açıdan çıkalım, anlatmaya devam edelim. Şu farları var ya, şu farları. Yani bunu nerede görseniz tanırsınız. Gece karanlıkta arkadan geldiğinde evet bu Sportage diyorsunuz. Çünkü kendine has bir far tasarımı var. Bu farlar LED farlar, otomatik yanıp sönen ve karşıdan gelen sürücünün gözünü almayacak şekilde ışığın açısını ayarlayabiliyor. Güzel bir özellik. Şöyle bakın, yaklaşalım. Geniş de bir ızgaraya sahip. Hemen şurada da ızgaranın ön tarafında da kameramız var. Aracın sensörler ve kameralar noktasında da zengin bir araç. Şöyle yanına doğru ilerleyelim. Zaten Sportage'da şöyle bir durum var. Premium diyebileceğiniz, makam aracı diyebileceğiniz araçlarda bulunan özellikler mevcut. Onlar ne mi? Hemen göstereyim. Şimdi öncelikle şöyle bir arabamızı bir kilitleyelim. Kilitli kalsın biraz. Şöyle arkaya doğru devam edelim. Bu arada köpek balığı antenimiz var. Panoramik cam tavan mevcut, açılabilir. Şöyle arkadan da bir görün. Zaten tanıdığınız, bildiğiniz model. Ben şimdi şöyle yaklaşıyorum. Şöyle yaklaşıp beklemeniz yeterlidir. Bakın sesi duydunuz herhalde. Harika. Güzel bir özellik. Hiçbir şekilde dokunmadan araç kendiliğinden açılıyor. 560 litrenin üzerinde bir bagaj hacmine sahip. Hayli geniş bir bagaj. Şurayı da şöyle açalım. İyice bir görün. 12 voltluk güç çıkışı yine bagajda mevcut. Aydınlatmamız da var. Şimdi bagajımızı kapatalım. Yani makam araçlarında olan özellikler var ya, nedir onlar diyeceksiniz. Bakın onlardan bir tanesi. Şöyle aracı açalım. Patron tuşu yoksa bir kere makam aracı değildir. Kia Sportage'da patron tuşu var arkadaşlar. Bakın şuradaki tuşlar bu koltuğun ileri geri hareket etmesini sağlıyor. Buna da patron tuşu diyorlar. Sportage'da patron tuşu var ama bir de güzel bir detay var. Bakın ceketinizi asmak için şu koltukların arka kısmında asmak için bir bölme yapmışlar. Burayı faydalı kullanmışlar bence. Güzel, hoş olmuş. Yine zaten ceplerimiz mevcut. Aynı zamanda yine burada da bir asma aparatı var. Arka kısımda da klima var. Şaft tüneli yok denecek kadar az. Isofix bağlantıları var. Şöyle açalım. Kol dayamamız da var bu araçta. Ve koltuk ısıtma var.
Bakın burada iki kademeli koltuk ısıtması var. Zaten ön taraflarda da vardı. Bakın şurada da, buradan da bu arada böyle tamamen yatırabilirsiniz. Bagaj hacmini düz bir zemin haline getirip bagaj hacmini arttırabilirsiniz. Şimdi ön taraftan anlatmaya devam edelim. Şöyle koltuklarımız elektrikli, otomatik, ayarlanabilir. Bel desteği de var. Aynı zamanda iki kademeli hafızası da var. Siz aracı kapattığınızda koltuk geri geri gidiyor. Aracı oturduğunuzda, çalıştırdığınızda koltuk ileriye, sizin bıraktığınız konuma gelecektir. Gelmezse de zaten eğer hafızayı almışsanız herhangi birine bastığınızda yine konumu bıraktığınız konuma gelecektir. Şimdi bu aracın konforundan bahsedelim. Zaten bazı detayları vermiştim. Makam aracında olması gereken özellikler, konfor detayları bunlar. Güvenlik teknolojisine geçmeden önce ön taraftan da konfor detaylarına devam edelim. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Şurada hemen kolunuzun altında tuşlar var. Bu tuşlar direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma ve soğutma. Soğutma olması da güzel bir özellik. Yazın ihtiyacınız olacaktır. Kullanacaksınızdır bu özelliği. Modları buradan değiştirebilirsiniz. Bakın hemen gösterelim. Bir tıkladığınızda terrain'e geçiyor. Orada bakın neler var. Kar modu. Burada farklı modlar var. Bir daha tıkladığınızda Eco mod ve Spor mod var. Ben ekseriyette Eco modda kullandım bu aracı. Şöyle göstereyim. Göremediniz herhalde. Bir daha basalım. Evet bakın. Burada farklı modlar var. Güzel. Yani arazi kullanımına da uygun bir araç. Tabii ki bir offroad aracı değil. Akıllı dur kalk özellikle akıllı hız sabitleme sistemi var. Onu yine direksiyondan ayarlayabilirsiniz. Güzel direksiyon müdahalesi de var bu araçta. Bunlar tabii güvenliğe giriyor. Biz konfordan devam edelim. Çift bölme dijital klimamız var. Şurada kablosuz şarj ünitemiz var. USB ve Type-C girişlerimiz var. CarPlay, Android Auto bağlantısını sağlayabilirsiniz araçta. Ekrana yansıtabilirsiniz. Konsolun yarısından fazlasını kaplayan bir ekrana sahip. Bir tarafı dokunmatik ekran, diğer tarafı da gösterge paneli. Şimdi oturma pozisyonu dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Yukarı aşağıda ayarlanabiliyor. Yani görüş açısı açısından siz koltuğu daha dipte kullanmayı sevenler için de, daha yukarıda kullanmayı sevenler için de uygun, ideal bir araç. Şimdi diğer konfor özelliğine gelelim şuraya. Bakın burada bir tuş var. Bu tuşa bastığınız zaman bakın perde kalkacaktır. Perde burada yarım kaldı. Bir daha bastığınızda tamamen açılacaktır. Çünkü bir daha basarsanız şöyle hayli geniş bir panoramik cam tavan bayağı açılıyor yani. Yani ferahlık seviyesi aracın zaten tavan boyu yüksek. Bu da olduğunda ferahlık seviyesi iyice artıyor. Şimdi ön arka park sensörü de var bu araçta. Navigasyonumuz da var. Harman Kardon ses sistemi var. Müzik severlerin Harman Kardon iyi bir markadır. Dolayısıyla müzik dinlemek bu araçta keyifli. Evet, şimdi konfor özelliklerini saymaya çalıştım. Şimdi güvenlik özelliklerine geçiyorum. Güvenlik noktasında da zengin bir araç. Onlar nedir derseniz hemen sayalım.
Dur kalk özellikle akıllı hız sabitleyici, bunu zaten söylemiştik. Kavşak dönüş destekli ön çarpışma engelleme sistemi. Bu güvenlik özelliği önemli bir güvenlik özelliği. Tamam, ön çarpışma engelleme sistemi ekseriyette bütün marka modellerde olmaya başladı ama kavşak dönüşlü, kavşaklarda dönüşlerde kör nokta oluşabiliyor. Bu yüzden de işte kaldırıma çarpma gibi, yaya çarpma gibi, motosiklet çarpma gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Kia Sportage'daki bu özellikten dolayı bu da bunun da önüne geçirmiş oluyor. Kör nokta çarpışma görüntüleme sistemi var demiştik. Sinyal verdiğinizde zaten şu gösterge panelindeki iki yuvarlağı görüyor musunuz? Sağ sinyal verdiğinizde sağ tarafta, sola sinyal verdiğinizde sol tarafta aynalarda bulunan kameralardan dolayı buraya görüntü yansıyor ve kör nokta kalmayacak şekilde seyahat ediyorsunuz. Şerit takip asistanı, şeritte kalma asistanı, sürücü ve yolcu hava yastığı, yan perde ve orta konsol hava yastığı var. Hava yastığı konusunda da bu araç zengin. Arka yolcu ve eşya uyarısı, yokuş iniş ve kalkış desteği, trailer dengeleme sistemi. Evet kıymetli arkadaşlar, kullanıcı yorumlarına geçmeden önce bu araç hibrit teknolojisine sahip demiştik. Hibrit teknolojisinden kaynaklı yakıt tüketiminiz nedir derseniz de ben bu aracı 5 gündür kullanıyorum. 683.6 kilometrelik bir menzil yapmışım, kilometre yapmışım. Burada da 100 kilometrede 6.7 litrelik bir tüketime sahibim. Bilmem bu tüketimi az mı buluyorsunuz, çok mu buluyorsunuz? Lütfen bununla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Şimdi geçelim kullanıcı yorumlarına. Evet kıymetli arkadaşlar, aldığımız notlardan çıkardığımız yorumları hepsini yazmamız mümkün değil tabii ki. Zaten hepsi birbirine benzer yorumlar. Oradan bir filtrelemeyle yazıyoruz. İlk yorumumuz şu: hem iç dizaynı hem dış görünüşü harika bir araç, kalite yürüyor. Kalite hareket ediyor. Bagaj hacmi açısından çok kullanışlı bir araç, tavsiye ederim. Evet, bagaj hakikaten kullanışlı. Yükleme eşiği falan düz olması iyi. Zaten bagajı yanına yaklaştığınız zaman açılıyor. Bu da güzel, önemli bir artı. Öyle olmasa bile bagajı kullanım açısından ideal bir bagaj. Bu kullanıcımızın yorumuna katılıyorum. 8 litreden aşağıya düşmüyor. Ortalama hibritte 5.5 litre yakması gerekiyor ama maalesef fazla yakıyor. Benim ortalamam 6.7 litre. Yani 8 litrenin altında yakmışım. Ki bu aracı şehir içinde kullanmak daha avantajlı. Çünkü düşük hızlarda, işte ilk kalkışlarda, geri geri yaptığınız manevralarda park ederken EV modunda kullanıyor. Yani EV modunun dışında kullandığını görmedim. Hatta şu anda araç çalışıyor ve EV modunda çalışıyor. Yani yakıt, benzin gitmiyor yani. Mild hibrit nasıl bu kadar çok yakıyor şehir içinde? Şehir içi bende 11-12 litre, İstanbul Ankara 130-140 kilometre bölü saat ile ortalama 7,5 litre demiş bu kullanıcımız. Yani bilmiyorum 11-12 litre nasıl yakmış bilmiyorum. Yani sonuçta ben bu aracı aldım. Bu arada ben bu aracı aldığımda sıfırladım. 9 litreydi. Sıfırladım. Benim kullanımım 6.7 litre. Yani dolayısıyla 11-12 litre nasıl yakmış bilmiyorum. Demek ki <laughs> bu kullanıcı biraz sert mi kullanıyor artık, nasıl kullanıyor bilmiyorum yani. Kullanıcı yorumları da bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.